Han van Meegeren idam cezasıyla karşı karşıyaydı. Savunması ise delice görünüyordu. Mahkemeye bir vatan haini olmadığını, çünkü sattığı tablonun sahte olduğunu söyledi. Mahkeme salonunda bir sessizlik oldu. Ardından alaycı gülüşmeler duyuldu. Hakimler, uzmanlar, halk, kimse ona inanmadı. Tablo fazla mükemmeldi. Hayatını kurtarmak için yalan söylediğini düşündüler. Bunun üzerine Van Meegeren tarihe geçecek o efsanevi teklifi yaptı. "Bana bir tuval verin," dedi. "Bana boyalarımı verin ve gözlerinizin önünde tam burada yeni bir Vermeer yaratayım." Gardiyanların ve gazetecilerin gözetimi altında bir mahkeme salonu bir sanat atölyesine dönüştü. Dünyanın en büyük kalpazanı, masumiyetini kanıtlamak için son bir kez daha suç işlemek zorundaydı. Haftalarca resim yaptı. Dünya nefesini tutmuş onu izliyordu. Her fırça darbesi, kendi özgürlüğüne veya idam sehpasına giden bir adımdı. Ve sonra bitirdi. Karşısında daha önce hiç görülmemiş, yeni keşfedilmiş bir Vermeer duruyordu. Uzmanlar eseri incelemeye aldılar. Diğer sahte eserleriyle karşılaştırdılar. Fırça darbeleri, kimyasal bileşim, yapay eskitme, her şey kusursuzca aynıydı. Şüpheye yer yoktu. Adam doğruyu söylüyordu. O anda her şey değişti. Han van Meegeren aşağılanan bir hainden bir halk kahramanına dönüştü. O, Nazileri dolandıran adamdı. O, sanatıyla en büyük düşmanı küçük düşüren Hollandalı bir dahiydi. Halk onu alkışlıyordu. Mahkeme, vatana ihanet suçlamasını düşürmek zorunda kaldı. Onu daha hafif bir suç olan sahtekarlıktan sadece bir yıl hapse mahkum ettiler. Ancak Van Meegeren bu cezayı çekmek için asla hücresine girmedi. Mahkemeden sadece bir ay sonra bir kalp krizi geçirerek hayatını kaybetti.
Geride sanat dünyasını sonsuza dek değiştiren bir miras bıraktı. Masumiyetini, gelmiş geçmiş en büyük sahtekarlardan biri olduğunu kanıtlayarak ilan eden bir adam. Sanatın gücünü hem yaratmak hem de aldatmak için kullanan ve sonunda bir efsaneye dönüşen bir kalpazan.